Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu zeytin bahçesinde şöyle bir sorun var. Ağaçtan gövdesinde oluşan yosun. Bu da ağaca çok zarar veriyor. Çoğu dalı kuruttu. Kesmek zorunda kaldık. Şöyle aralarından almak zorunda kaldık. Tabi bunda budamak gerekiyordu zaten ağacı ama çoğu dalı kurutuyor bu yosun. Şöyle oluşuyor. Ondan sonra şu vaziyeti alıyor. Ağacın gövdesini komple sarıyor. Bunun ilacını bilen var mı? Şöyle göstereyim. Bütün ağaçlarda bu sorun var. Bunun ilacı muhakkak ki vardır ama ben henüz keşfedemedim. Bunu bilen varsa, bunun ilacını bilen varsa yorumlara yazarsa memnun olurum. Bunlar daha genç zeytin ağaçları. 3 yaşında, 4 yaşına girecekler bu sene. Gençler daha. Ama şöyle bir sorunla karşı karşıyayız. Ağaçların dallarında gördüğünüz gibi bakın. Aşağı yukarı hepsinde var. Yeni sürgünlerde yeni yeni oluşuyor şöyle. Ama ana gövdelerde şöyle bir sorun var. Bakın. Şunlar şöyle çiçek gibi ağacın üzerinde açıyor. Şöyle göstereyim. Bunları bilen varsa arkadaşlar muhakkak bu işi profesyonel yapanlar vardır. Yardımcı olursa memnun olurum. Herkese hayırlı günler. Bereketli, bol kazançlar diyelim. Bu sene zeytin de alamadık buradan. Tek tük üzerlerinde vardı gençler ama geçen sene daha çok vardı. Bu sene aşağı yukarı hiç yoktu yani. Komple burada 50 kök ağacımız var. Buradan 2 kilo 3 kilo zeytin alabildik. Bakın burada yaşlı zeytin ağaçları da var. Bunların gövdelerinde de böyle bir aynı sorun bunlarda da var. Hatta uç dallar kurumuş yani. Geçen sene bunlar komple temizlendi. Ona rağmen tekrar aynı şey devam ediyor. Bakın.
Bu konuda bilenler yorumlara yazsın. Bilgi paylaştıkça yararlı olur diye düşünüyorum. Şöyle bakın, kesmek zorunda kaldık. Ana gövdeyi kurutmuş. Yoğun bir şekilde var yani. Az değil. Bunun ilacını bilen varsa yorumlarda ilacın ismini veya doğal bir ilaç varsa onu da yazabilirler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.